Jules Cluzel son dönüş. Jules Cluzel ikide iki yapıyor Arjantin'de ve Can Öncü kariyerinin en iyi derecesini elde ediyor ikincilikle. Bravo Can. Harika bir hafta sonu. Dün üçüncü, bugün ikinci Can Öncü. Dominique Aegerter iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonu. Tebrik ederim ikinciliğinden dolayı. Bu yıl üçüncü kez podyuma çıkıyor Can Öncü ve kariyerinin en iyi derecesini elde ediyor. İkinci oluyor.